Limantalya Gayrimenkul sektörel sağlığı sunar.
Sevgili Antalya Sektörel izleyenleri, Sektörel Sağlık programımızla karşınızdayız. Bu bölümün konuğu Antalya Veteriner Hekimler Odası Başkanı Veteriner Hekim Murat Karabayoğlu olacak. Kendisiyle sağlıkta şiddet yasasını, veteriner hekimlerin uğradığı saldırıları, hayvan sağlığını, fiyat politikalarını, gıda güvenliğini ve istihdam sorununu konuşacağız. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. İzleyenlerimizin sizi daha yakından tanıyabilmesi için öncelikle kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, ben yetmiş iki Isparta doğumluyum. E, bin dokuz yüz doksan dört yılında Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. O tarihten beri de Antalya'da serbest e, klinisyen hekim olarak çalışmaktayım. E, uzun süre oda yönetiminde görev yaptıktan sonra Antalya Veteriner Hekimler Odası'nda e, iki bin on sekiz yılında da, iki bin on sekiz yılından beri de daha doğrusu başkanlık görevini yürütmekteyim.
Hı hı. Murat Bey, öncelikle e, sağlıkta şiddet yasasını konuşalım istiyorum. Veteriner hekimlerin bu yasa kapsamına alınmamasına ilişkin neler söylemek istersiniz?
Çok büyük bir yanlış olarak görüyorum. Ee, ne yazık ki veteriner hekimlerin şu anda en büyük problemlerinden biri e, sağlık sınıfında görülmemeleri. E, veteriner hekimler bildiğiniz gibi Tarım Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyorlar. E, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olmadığımız için ama e, sağlık mensubu e, olduğumuz halde e, bu e, tür yasalardan faydalanamıyoruz. E, herkesin bildiği gibi kamuoyu yakından takip ediyor. Geçenlerde Ankara'da bir meslektaşımız saldırıya uğradı. Daha önce yine İzmir'de ve başka yerlerde meslektaşlarımız saldırıya uğradılar. Hatta e, Volkan Lale isimli meslektaşımız mezbahada görev yaptığı e, yerde görevi başında e, katledildi, şehit oldu. E, yani biz e, veteriner hekimler darp ediliyoruz, şiddet görüyoruz, saldırıya uğruyoruz, hatta görevimiz başında öldürülüyoruz. Fakat e, sağlık çalışanı olmamıza rağmen bu sağlıkta şiddet yasasında her seferinde öteleniyoruz ve dahil edilmiyoruz. Bu çok büyük bir haksızlık olarak görüyoruz ve e, bunun için e, çalışmalar yürütüyoruz. E, Merkez Konseyimizle birlikte bu son saldırıdan sonra e, aldığımız bir kararla e, yirmi bir Ağustos'ta tüm Türkiye'de tüm veteriner hekimler bir gün boyunca iş bırakma eylemi yapacaklar.
E, sesimizi bu şekilde e, tüm Türkiye'ye duyurmaya çalışacağız.
Hı hı. Ee, yine veteriner hekimlerin uğradığı saldırılardan bahsettiniz.
Evet.
Ee, bunun dışında bu sağlıkta şiddet yasası kapsamında yine Tarım Bakanlığı'na bağlı olmanız da bir ikilem yaratıyor. Sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınmamanız bu gibi e, olumsuz sonuçlar yaratıyor. Bunu biraz daha irdeleyelim.
Ne yazık ki öyle. Yani <clears throat> isminde e, hekim olan bir meslek, veteriner hekim e, bizim mesleğimizin ismi. İsmimizde bile hekimlik var. Ama ne yazık ki e, sağlık e, mensubu olarak görünmüyoruz. Bunun en büyük nedenlerinden biri de sizin de söylediğiniz gibi Tarım Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmamız. Bizim e, bütün e, devlet protokolündeki ve e, işleyişteki e, bütün e, prosedürler Tarım Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Daha önce bizim ayrı bir genel müdürlüğümüz vardı veteriner hekim, veteriner işleri diye. E, onu da ne yazık ki daha sonra lağvettiler. Öyle bir durum da yok. Öyle olduğu için e, ama aynı zamanda da sağlık çalışanı olduğumuz için Sağlık Bakanlığı ile Tarım Bakanlığı arasında e, kalmış üvey evlat gibiyiz. E, ne yazık ki sağlık çalışanlarının yararlandığı çoğu e, şeyden yararlanamıyoruz. Özellikle işte özlük haklarımız olsun, veteriner hekimlerin özlük hakları, işte şiddet yasasına sokulmamamız gibi bir sürü olumsuz durumla karşı karşıyayız. Tarım Bakanlığı'na bağlı olduğumuz için aslına bakarsanız biraz da arada kalmış gibiyiz. Hani mühendis teknik sınıfa da sokamıyorlar, sağlık sınıfına da sokamıyorlar. Böyle arada derede sıkışmış bir meslek grubuyuz ve bunun ne yazık ki çok fazla handikapını çekiyoruz.
Hı hı. Bu noktada çözüm talepleriniz nelerdir?
Ya bir an önce özlük haklarımızın düzeltilmesi, e, gerekiyorsa e, Tarım Bakanlığı içinde yine bir veteriner, veteriner işleri dairesinin kurulması e, ya da e, Sağlık Bakanlığı'na e, devredilip bu işlerin Sağlık Bakanlığı'na bağlanmamız şeklinde e, taleplerimiz var. E, bunlar düzelmediği sürece, çünkü alttaki problemler hiçbir zaman düzelmeyecek.
Evet Murat Bey. Veteriner hekimlerin diğer sorunlarını da konuşalım istiyorum.
Tabii ki.
Fiyat e, politikalarına, istihdam sorununa da değinelim.
Şimdi e, ne yazık ki biliyorsunuz tüm aslında tüm meslek grupları için bu bir e, sıkıntı. E, fakat veteriner e, hekimlikte de bu çok büyük bir sıkıntı. E, çok sayıda fakültenin açılması, siyasi baskılar, e, başka nedenlerden dolayı gereksiz yere e, altyapısı olmayan bir sürü fakülte açılıyor. Şu anda otuz dörde yakın Veteriner fakültesi var. E, bu rakam e, yani e, Amerika ile eş. Şu anda Avrupa'da hiçbir ülkede bu kadar fazla e, veteriner fakültesi yok. Sayının çok olması ne yazık ki kaliteyi çok düşürüyor. Yani bir veteriner fakültesi açmak çünkü e, sadece bir üniversitenin içinde bina yapmak demek değil. Veteriner hekimliğinin kapsadığı ilgi alanı çok e, geniş olduğu için veteriner fakültesi açarken bunların hepsine karşılık verebilecek şekilde bir yatırım yapılması gerekiyor. Bu da çok pahalı. İşte sadece bina yapmakla yetmiyor. Çiftlikler yapacaksınız, hastane yapacaksınız, laboratuvarlar açacaksınız. Bu çocukların orada eğitim gören öğrencilerin her konuda yetişmesi için büyük yatırımlar gerekiyor. Fakat ne yazık ki sadece tabela fakültesi şeklinde açılan yerler var. Eğitimin kalitesi ne yazık ki oralara yeteri kadar hoca da bulunamadığı için düşüyor. Her geçen gün düşüyor. Bu da ister istemez sektöre yansıyor. Daha sonra sahaya yansıyor. Sizin de söylediğiniz gibi istihdama yansıyor. Yani bu fakültelerden her yıl her birinden en az yüz yüz on öğrenci mezun oluyor. Baktığınız zaman, yani devlet alımlarına da baktığınız zaman, atamalara baktığınız zaman çok az sayıda veteriner hekim atanıyor. E, Boşta kalan arkadaşlar iş bulmakta zorluk çekiyorlar.
Maalesef. Fiyat politikalarını da irdeleyelim.
Şimdi fiyatlar serbest piyasada her yıl bölge odaları tarafından belirleniyor. Antalya'daki fiyatları Antalya Veteriner Hekimler Odası olarak biz belirliyoruz. Daha sonra Ankara'da konseyi onaylattıktan sonra yürürlüğe giriyor. E, Bu fiyat politika fiyat politikamız şöyle: bu asgari fiyat e, tarifesi yayınlıyoruz. Bunun altında hiçbir veteriner hekimin çalışması mümkün değil. En düşük bu fiyattan çalışabiliyorlar. Bir standartizasyon getirmek, hem meslektaşlarımızı korumak hem de bütün şehirde bir standardı oturtmak için uygulanan bir yöntem bu. Bütün meslek gruplarında da var zaten aynı şey.
Murat Bey, oda olarak yürüttüğünüz çalışmalardan da bahsedelim.
Biz oda olarak meslektaşlarımızın haklarını her türlü platformda e, savunmaya çalışıyoruz. E, Onlara işte biraz önce de konuştuğumuz konularda dahil olmak üzere Her platformda daha mesleğimizi daha ileriye götürmek, meslektaşlarımızın hakkını korumak, mesleğimizi daha iyi icra edebilmek adına çalışmalar uyguluyoruz. Eğitim programları düzenliyoruz, eğitimler düzenliyoruz meslektaşlarımıza yönelik. Öğrencilerimize yönelik işte burslar veriyoruz, onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz, staj programları ayarlıyoruz. Bölgesel toplantılar yapıyoruz. Meslektaşlarımıza işte hem yeni kanunları hem de uygulamaları anlatıyoruz. Artı mesleki işte programlar yapıp Antalya gibi yani turistik bir yer ve burada büyük, büyük kongreleri, organizasyonlar Antalya'da düzenleniyor. Biz de onlara destek oluyoruz. Bu büyük organizasyonlara yardım yardım ediyoruz burada yapılması için. Bunun yanında oda olarak biz de kendimiz eğitim faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız sürüyor.
Dahil olduğunuz sosyal sorumluluk projeleri var mıdır?
Elimizden geldiğince mesleki olarak bizi ilgilendiren ya da ilgilendirmeyen her türlü sosyal sorumluluk projesine yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Fakat bildiğiniz gibi en fazla bu sokak hayvanları konusu bizi ilgilendiriyor. Antalya'da sahipsiz hayvanlarla ilgili çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Bu konuda emek harcayan bir sürü dernek veya şahsi olarak emek harcayan insanlar var. Biz de veteriner hekimler olarak bunlara katkı sunmak amacıyla bir karar aldık. Biraz önce konuştuğumuz bu asgari fiyat listesinin sokak hayvanları tedavisi ve operasyonları söz konusu olduğunda yüzde ellisini alıyoruz. Yani şöyle bir durum oluyor. Zaten bütün veteriner hekimler doğal birer hayvanseverdir. Üstümüze ne düşer, düşerse yapalım diye düşündük ve bu şekilde bir karar aldık. Yani bir sokak hayvanı kliniklerimize, özel kliniklerimize veya hastanelerimize geldiğinde onun tedavisinin yarısını veteriner hekimler olarak biz üstleniyoruz.
Hı hı. Yine veteriner hekimlerin hayvan sağlığı, hayvan hastalıkları dışında gıda güvenliğiyle de ilgilendiğini biliyorum.
Evet.
Buna ilişkin neler söylemek istersiniz?
Şimdi aslında veteriner hekimliğin en büyük ilgi alanlarından bir tanesi de gıda. Bildiğiniz gibi Et, süt, yumurta, her türlü hayvansal gıdaya ulaşmak için veteriner hekim kontrolü gerekiyor. Ve bu gerçekten çok önemli bir konu, büyük bir konu. Ne yazık ki toplum tarafından çok fazla bilinmese de gıda güvenliği veteriner hekimlerin en büyük iştigal alanlarından bir tanesi. Biz işte gıda güvenliği ile birlikte toplum sağlığını da etkileyen bir meslek grubuyuz aslına bakarsanız. Bizim için sadece işte veteriner hekimler hayvan sağlığıyla ilgilenir gibi bir algı yaratılıyor. Fakat öyle değil. Biz hayvan sağlığıyla birlikte toplum sağlığını, gıda güvenliğini hepsini bir arada yürüten bir grubuz. İşte son zamanlarda yine kamuoyunun gündemini oluşturuyor. Çok sayıda e, zoonoz hastalık e, mevcut ve bu zoonoz hastalıklardan insanlar hala ölüyorlar. Yani hala işte geçen gün kuduzdan bir vatandaşımızı kaybettik. Her sene e, bir sürü vatandaşımızı Kırım Kongo kanamalı ateşinden kaybediyoruz. Hastalıkların yüzde sekseni zoonoz. Yani hayvanlardan bulaşıyor. E, o yüzden toplum sağlığını direkt etkileyen bir meslek grubuyuz.
Hı hı. Ee, Murat Bey, yine ilaç sektörüne de müdahilsiniz. Aynı zamanda su ürünleriyle de ilgileniyorsunuz.
Tabii ki.
Buna ilişkin neler söylemek istersiniz?
Veteriner hekimlerin gerçekten e, ilgi alanları çok geniş. Her yerde e, bulunuyoruz. E, işte egzotik hayvanlardan tutun su ürünleri. Mesela su ürünleri de e, çok fazla bilinmeyen bir şey ama balık sağlığı işte e, çok büyük bir sektör gerçekten. Özellikle Türkiye'de e, ileride bir sektör.
Hı hı.
E, bu işte su ürünlerindeki e, çalışan arkadaşlarımız var. Oradaki e, balık sağlığı ile ilgilenen. E, onun dışında e, biliyorsunuz Covid aşısının yapımında e, çok büyük veteriner hekimlerin katkıları oldu. E, Covid on dokuz virüsünü ilk izole eden bir veteriner hekim biliyorsunuz. E, yani aşı yapımında, virolojideki e, tecrübelerimizden dolayı e, veteriner hekimlik e, bayağı ilaç sektöründe ve özellikle aşı sektöründe ileri durumda. Oralarda da e, meslektaşlarımız canla başla çalışmakta.
Evet. Ee, yine e, pandemi sürecinde vardınız. E, büyük depremlerde vardınız.
Kesinlikle. Evet.
Ancak bu noktada e, kıymetinizin bilinmediğini düşünüyorum. Buna da bir değinelim.
Ya kesinlikle biz e, bütün pandemi e, boyunca çalıştık. E, işte hem hayvan sağlığı hem insan sağlığı ile ilgili çalışmalarımız oldu. Depremde keza öyle. E, Direkt sağlık çalışanı olduğumuzun mesela en büyük göstergelerinden biri pandemi boyunca veteriner hekimlere kliniklerini açmak ve gelen hayvanları tedavi etme konusunda izin verildi. Ya sadece sağlıkçılar dışarı çıkabiliyordu ve bu şeye, karantinaya dahil değildi. O zaman biz elimizden gelen yardımı yaptık ve o şekilde neredeyse hani canımızı hiçe sayarak bu şekilde dışarı çıkıp çalışmalarımıza devam ettik hayvan sağlığı ve toplum sağlığı için. Depremde keza ilk bölgeye ulaşanlar neredeyse bizim meslektaşlarımız. Bu konuda özellikle Antalya'daki meslektaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Depremin daha ikinci günü bizim ekibimiz buradan yola çıktı. Orada deprem bölgesine ulaştılar. Orada çok uzun bir süre kaldık. Koordine, koordinasyonu sağladık. Oradaki hayvan sağlığıyla ilgilendik. E, gerekli şeylerde, e, durumlarda, e, insan e, sağlığını etkileyecek e, durumlarda da bizden faydalandılar oradaki yetkililerle birlikte e, koordine olarak. E, her şeyde e, bu tür e, felakette e, varız. E, her türlü e, sağlıkla ilgili durumda e, olayın içindeyiz. Ama ne yazık ki hala <laughs> sağlık personeli sayılmıyoruz.
Maalesef. Ee, bunun üzerine şu sözü söylemek istiyorum. Tıp doktorları insanı, veteriner hekimler insanlığı tedavi eder aslında. Ee, bu anlamda umarım hak ettiğiniz değeri, karşılığı alırsınız, bulursunuz.
İnşallah, inşallah.
Ee, son olarak e, hayvan, sokak hayvanlarına ilişkin yaptığınız çalışmalar, yine vermek istediğiniz mesajlar nelerdir?
Hı hı. Dediğim gibi yani sokak hayvanları e, konusu e, ülkemizde genel olarak hani bir kanayan yara aslında. Yani e, bu sokak hayvanlarının bakımı ve bunların e, tedavileri yerel yönetimlere bırakılmış durumda. Belediyeler bununla ilgileniyor. Fakat e, nedense e, belediyeler bu konuda çok fazla yatırım yapmak, bu konuya çok fazla e, para ve e, emek harcamak istemiyorlar. En büyük problemlerden biri o. E, her belediyenin bir e, sokak hayvanı e, bakım e, bar, e, yeri ya da barınak kurma e, zorunluluğu var ama çoğu belediye ne yazık ki buna yanaşmıyor. Olanlarda e, çok iyi örnekler var. E, fakat çoğunda ne yazık ki işte veteriner hekim e, istihdamı yeteri kadar yapılmıyor. İşte e, Yardımcı personeller e, yeteri kadar bulunmuyor. Bu yüzden e, barınaklarda e, genel olarak ciddi problemler var. Ama Antalya özelinde baktığımızda hani güzel örnekler var. İşte en son Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı barınak bayağı kapsamlı bir barınak yaptılar. Onun dışında Konyaaltı Belediyesi'nin barınağı zaten ödüllü bir barınak, ödül almıştı. Muratpaşa keza çalışıyor, Kepez öyle. E, fakat yeterli değil. Yani bütün belediyelerin, alt belediyelerin aslında e, bu konuya eğilmesi lazım. E, kaynak ayırması lazım. Veteriner hekim istihdam etmesi lazım. E, buraya gerçekten e, yeterli sayıda personel e, ayırması lazım. Ve e, en azından bu sorunu daha böyle insani olarak çözmeye yardımcı olmamız lazım. Avrupa'da sokak hayvanı sorunu yok deniliyor ama Avrupa'daki ya da işte Amerika'daki bu sorunun olmamasının sebebi oradaki hayvanlar belli bir süre barınaklarda bekletiliyorlar. Eğer sahiplenilmezse bu hayvan direkt ötenazi uygulanıyor. Yani onları uyutuyorlar. Yani bu, bu şekilde bir yaklaşım bizim için kabul edilemez bir yaklaşım. O yüzden biz daha çok kısırlaştırılarak sayılarının azaltılması konusunu benimsiyoruz. Bunun için de tüm Türkiye çapında, yani ülke çapında bence bir kampanya düzenlenmeli ve çok yoğun bir kısırlaştırma yapılmalı. Ancak bu şekilde sayılarını kontrol altına alabiliriz. Çünkü çok hızlı yürüyen hayvanlar biliyorsunuz. Sayıları arttıkça da ne yazık ki şehir hayatında türlü türlü eziyetler çekiyorlar. Başlarına bir sürü felaket geliyor. Bunları önlemek adına biz de elimizden geldiğince işte hem belediyedeki arkadaşlarımızla koordineli olarak çalışıyoruz, onlara destek veriyoruz. Hem işte hayvanseverlere bir şekilde özel kliniklerimiz vasıtasıyla işte fiyat indirimleri yaparak demin anlattığım gibi yardımcı olarak konuya çözüm odaklı yaklaşmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Murat Bey, programımıza göstermiş olduğunuz katılım için ve tüm görüşleriniz için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ee, özellikle e, beni çağırdığınız için teşekkür ediyorum. Ayrıca da e, belirtmek istiyorum, yirmi bir Ağustos'taki e, eylemimiz bizim için çok önemli. Veteriner hekimler e, sağlık çalışanıdır ve sağlıkta şiddet yasasında mutlaka yer almalıdır. Bunu da son olarak söylemek istiyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili Antalya Sektörel izleyenleri, bir sektörel sağlık programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka programda daha görüşmek dileğiyle. Esen kalın.
Limantalya Gayrimenkul sektörel sağlığı sundu.